Evet arkadaşlar, bugün sizler birlikte Roblox'un yepyeni bölümünde daha birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery olacak, oynayacağız arkadaşlar. Bu arada adım Roblox videolarında artık kullandığım hep bu skin olacak arkadaşlar. Ama ben videolarda bence güzel olur. Ben sevdim bu skin'i. Arkadaşlar burada 685 paramız var. Bu videoyu yapabilirsek bir tane kutu açarız arkadaşlar. Hemen biz bir maçımızı izleyelim. Arkadaşlar katil öldü. Hemen biz bir maçımıza gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi haritayı seçiyor. Rose. Tamam. Şimdi şurada loading map demesi gerek. İşte bizi haritaya ışınlayacak arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada benim Roblox adım Denimaba Pro 832 arkadaşlar. Oradan beni takip edebilirsiniz. Takip edebilirsiniz arkadaşlar ve bana join edebilirsiniz. Joinlerimi sadece takip edenler yapacağım bu arada. Şimdi arkadaşlar biz Unique çıktık. Hemen arkadaşlar size profilimi göstereyim. Hemen şuraya bir saklanalım biz. Şuraya bir saklanalım. Ben arkadaşlar biraz saçımı görüyorum olsun. Hemen arkadaşlar burada deep sayılarımız var. Burada benim slave çıkarmışım. Çok şanslıyım o gün. Burada hiçbir şey mi yok? Power'da Ninja ve oyunun verdiği şey var. Burada Ice Cream ve Steam var. Radyom yok. Petim de yok arkadaşlar. Arkadaşlar ama şeye bastığımızda bakın ben şunu Murder'da çok kullanıyorum. Bak bu halıyı. Arkadaşlar bu halıyı ondan sonra şu Sleep ama ben bunu ağlamak olarak kullanıyorum arkadaşlar. Bunu da kullanıyorum. Ondan sonra şu da güzel. Şunu da kullanıyorum. Yani arkadaşlar kullandığım 3 arkadaşlar. Bu en sonunda gösterdiğim arkadaşlar ücretsiz. Diğerleri Robux'lu arkadaşlar. Hemen şuraya gidelim. Murder bu katta. Murder şu kız olabilir. Ben bu kızdan korktum. Ben bu kızdan çok korktum. Biz hemen kaçalım şu kızdan. Evet arkadaşlar <laughs> Murder'mış. Murder'mış. Biz ne yapalım yani? Murder'mış. Hemen arkadaşlar maçı izleyelim. Aa, Murder kız değilmiş. Murder kız değilmiş.
Tamam arkadaşlar, bir dahaki videoda radyo kaç Robux'muş ona göre alırım belki. 475 arkadaşlar. Belki alırım onu da. Belki yani. Arkadaşlar Discord grubumuza da katılabilirsiniz. Videonun sonunda gösteririm belki. O 499. Ben şöyle şeyi kapatalım. Tamam. Katil kazanmış. Hemen yeni haritamıza geçelim biz. Tamam evet arkadaşlar. Unique çıktık yine arkadaşlar. Biz hep unique çıkıyoruz. Bizim kaderimiz bu. Klon. Klon. Hemen klon yazalım. Klon. Klon. Hadi. Hadi F'ye bastık arkadaşlar. Hadi. Hadi bakalım oluyor mu arkadaşlar? İnşallah ölürsün. Amin. Ana, arkadaşlar. Arkadaşlar katil şu kız. Katil bu kız. Ah, ah, ah. Ya diğer taraftan geldi. Hemen şuraya atlayalım. Hadi hadi. Hadi. Arkadaşlar. Şöyle bir kaçalım. Arkadaşlar. Ay. Ay ışınlanman gerek. Çabuk ışınlan. Ah. Selamünaleyküm, nereye geldim? Arkadaşlar ben şu altta bir yer biliyorum. Altta bir yer biliyorum. Hemen buranın çok güzel bir tane gizli yeri var. Arkadaşlar buraya geçtik. Hemen şuradan gizlice bakalım. Patladı. Arkadaşlar gidelim. Hemen şöyle bir trade'imizi kapatalım. Bir de trade atmasınlar. Abla, abla beni öldürme abla. Abi, abi ya, abi ya beni öldürme ama abi ya, ama abi ya sana diyorum ben. Ben masumum, ben masumum. Ben masumum, ben masumum, ben masumum arkadaşlar. Ben masumum. Ben masumum. Ben masumum. Arkadaşlar şu Türk kostümü de çok güzel olmadı mı ya?
Hemen biz bir maçı izleyelim. Para da toplamam gerek. 720 olmuş. Arkadaşlar bu videoyu açabilirsem bir tane şuradan gun şey kutusu açacağım yani silah kutusu. Arkadaşlar ben bunu açıyorum. Silah kutusu 1. Şu 1'deki şu Legendary efsane silahı çok sevdim arkadaşlar. Şu Viper. Onu çok sevdim arkadaşlar. Bir de şu yeşille beğendim. Onu Dipsy'ye vermiyorlar arkadaşlar. O da yeşil. Yani aynı derler ama vermiyorlar arkadaşlar. Ben burada var işte arkadaşlar. Burada şeylerini göstereyim size. Değerlerini göstereyim. Arkadaşlar mesela yeşil bıçak. Yeşil bıçak 12 tane mavi şeyle geliyor. Meşale şey 12 tane mavi eşya da geliyor. Yani arkadaşlar buradan da yapabilirsiniz. Mesela 12 tane gri eşyanız varsa bir tane mavi eşya. 12 tane mavi eşyanız varsa yeşil eşya. Ondan sonra 12 tane yeşil eşyanız varsa legendary kırmızı. Ondan sonra 20 tane legendary'niz varsa arkadaşlar bunu alabiliyorsunuz. Ondan sonra bunu <laughs> arkadaşlar bu çok değerli arkadaşlar. Bu yani çok çok arkadaşlar. Burada rol şeylerini de görebiliyoruz. Mesela bu kan olmuş, Rare ve Legendary. Aa, loading map olmuş arkadaşlar ben anlatırken. Maç bitmiş. Ha, biz bu ışınlasın. Ne çıktık? Unique çıktık. Biz niye hep unique çıkıyoruz? Bizim şansımız yok. Biz murder çıkmak istiyorum ben arkadaşlar. Neyse para da topladık arkadaşlar. Hı, arkadaşlarım tam. Hemen para da topladık biz arkadaşlar. Hemen şuradan geçelim. Beni takip etmeyin. Ben sizden korkuyorum. Tanımıyorum da ben. Ben tanımıyorum da ya. Ana, ah, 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 beni öldürdü. Beni öldürdü. Beni öldürdü arkadaşlar. Videomuz kaç dakika olmuş bir bakayım arkadaşlar ben. Ona göre. Videomuz da kaç dakika olduğunu göremedim. Durun bakayım arkadaşlar. 8 dakika mı ne? Öyle bir şey. Dur bir bakayım şuradan. Şuradan bakayım. Evet. 9 dakika arkadaşlar. 9 dakika. Tamam arkadaşlar. Bir maç daha sonra videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım bunları. Maçı izleyelim.
Bu murder, bu murder. Hayda hayda. Anladın mı yani? O murder ya. Arkadaşlar, size Roblox adımı da göstereyim. Yüklensin. Arkadaşlar, Roblox adım bu. Hemen biz bir kopyala yapıştır yapalım mı? Hayır. Arkadaşlar, işte böyle. Şeyim. Ne oluyor? Tamam. Evet arkadaşlar. Dur, ben bir videoyu durduracağım arkadaşlar. Maçı gelelim. Arkadaşlar, bu videoya 5 like bir diyelim. 5 like gelirse Murder'ın yeni bölümü gelecek. Ve o yeni bölümde şurada 1000 yapacağım bu TL'mi ve arkadaşlar şuradan silah 1 alacağım arkadaşlar. Şuradan silah 1 alacağım. Hangisinin güzel onu alacağım arkadaşlar. Güzelini alacağım. Yok, bunlar o kadar değil. Hemen şuna bakalım arkadaşlar. Bu da o kadar değil ya. En güzel arkadaşlar. Yani siz silah kutusu açmak istiyorsanız şey açın yani. Biri açın. Biri de bence güzeller var. Yani şu Colt bile güzel arkadaşlar. Maviden sonrası zaten çok güzelleşiyor. Ben ayrı şu yeşilleri ve Legendary'i çok sevdim arkadaşlar. Yeşilleri ve Legendary arkadaşlar. Yeşil ve Legendary arkadaşlar. Ben videoyu mu durdurdum? Ha, açmışım. Tamam. Arkadaşlar, şuraya şey yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar. Ne kadar diyelim arkadaşlar? Bir 8 like de gelirse arkadaşlar bu videoyu, 8 like çok oldu ama neyse. 8 like de gelirse arkadaşlar Atay'la arkadan Discord'dan konuşarak yapacağız. Şuradan sayfa açtım işte. Konuşarak yapacağız arkadaşlar. Hemen loading map oluyor arkadaşlar. Hemen bir gidelim map'imize. Hadi gidelim map'imize. Hadi murder. Olmadık arkadaşlar. Hemen biz bir toplayabildiğimiz kadar 50 yapalım arkadaşlar. 750 yapalım. Arkadaşlar, bu videoda 800 yapacağız. Paramı 800 yapacağız. Hadi senin nefe ya. Hemen bakalım arkadaşlar. Hemen oluyor mu? Hadi. Hadi ol hadi. Hadi.
Ero hemen ışınladı arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şurası çok güzel. Nerede? Çekil. Arkadaşlar oturmanız varsa şurayı %100 kullanın. Burası çok güzel. Ya arkadaşlar oturmanız yoksa da şu makinenin arkasına da saklanabilirsiniz. Oturmanız varsa şuraya da saklanın. Ama makinenin arkası daha güzel. O yüzden ben makinenin arkasına saklanacağım işte. Ondan sonra oturmanız varsa yani 800 oyun parasına. Yani bakın şu shop'ta Emotist'te bakın en altta burada oturma var. Bunu alın işte arkadaşlar. İşte böyle arkadaşlar. Abi biz daha para toplamadık. Hem biz bir para toplayalım. Para, para. Paracıklar, paracıklar, katlansın paracıklar. Hem paracıklarımız patlansın arkadaşlar, katlansın. No. Hemen arkadaşlar, hemen şu yukarı çıkalım. Ondan sonra dondurma da yiyelim. Dondurma ne alaka bilmiyorum ama. Hemen şöyle biz bir dondurmamızı yiyelim. Arkadaşlar mouse sesi geliyorsa özür dilerim. Ya arkamdaki katile benziyor arkadaşlar. Tam beni takip ediyor ya. Ben şu arkamdakinden korktum. Benim rolüme bak. Unikat. Girin. Gir. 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 Makine yalan söylemez kardeş. Girin. Gir. Lan! Katilmiş. Aga be. Katilmiş kız arkadaşlar. O yüzden rolünü şey yaptırmıyormuş. Chat'e bakalım. Trade me diyor. Tamam neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Görüşürüz ve bye. Bye. Arkadaşlar bugün kadar görüşürüz ve bye. Bye bye.